Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz yorumlara yazmıştınız böyle Ahmet Enes mi ne yazmış, burayı yazın demiştiniz. Şimdi o gün bugün geldi. Şimdi yazmaya çalışacağız. Tabii inşallah yazarsak. Şuradan şey alalım. Şunları kullandığımız gibi. Şunlar var ya. Evet. Şuraya girelim. Yani Ahmet Enes yazın dediniz ya. O yüzden onun gibi siz de şey yapabilirsiniz. Onunla nereye koymuştum? Arkadaşlar bulamıyorum lan. Arkadaşlar bulamıyorum. Nasıl ya? He, buradaymış lan. Bunu da göremiyorsam yani artık. Evet arkadaşlar. Şimdi yazacağım, şunu yapıyorum. Tamam. Şimdi ilk önce Ahmet'ten başlıyoruz. Uy arkadaşlar yanlış yaptım ya. Niye okudum neyse. Neyse. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi yapalım. Bunu da yap. Evet arkadaşlar bunu da yaptık şimdi. Şimdi A yapacağız. A. Aslında bana büyük küçük fark etmez aslında, ben ya da küçük ya da büyük yapıyorum. Hayır ya da şöyle. Yani bana fark etmiyor. Ah. Bu da yapacağız. Evet.
Çekil bir ya. Arkadaşlar abone olsun diye ben böyle yapıyorum ya. Bu koyuncuk ne yapıyor? Ah. E'yi de yapalım. Tamam. Ahmet kaldı şimdi. Su da yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdilik bitti. Şimdi bakalım nasıl oldu. Evet arkadaşlar, böyle şimdilik bitti. Yorumlara yazın başka hangi isimleri yapayım. Yorumlara yazmaya çalışın yani. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.